TÜRKİYE ÜMİTLER TEKVANDO Şampiyonası Konya'da yapıldı.
kırk saniyen var. Devam ettir tekniği. otuz saniyen var. Var onda.
Konya Karatay Spor Salonu'nda yapılan şampiyonaya yetmiş üç ilden iki bin sporcu katıldı.
Yukarı, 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 yukarı. Alo, hey, işte bu.
Şampiyonaya katılan sporcular dereceye girmek için kıyasıya yarıştı.
Ay arkadaşlar. Ya neyi bekliyorsun ki? Neyi bekliyorsun? Nereden çıktı o ya?
Tamam Bilal öyle dursun da.
Paldık atıyor kız, görmüyor musun?
Türkiye Tekvando Federasyonu Başkanı Metin Şahin ve şampiyonaya ev sahipliği yapan Konya Gençlik ve Spor İl Müdürü Birdal Öztürk yaptıkları konuşmada şampiyonaya katılan sporculara başarılar diledi.
Sevgili sporcular, değerli antrenörler, kıymetli hakemlerimiz, inşallah Konya'da yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nda da başarılı sonuçlar, dereceler alacağını ümit ediyorum. Tüm sporcularımıza, tüm antrenörlerimize ve hakemlerimize başarılar diliyoruz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
iki bin yılından başlayan bir süreç, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin yirmi, iki bin yirmi dört. yedi olimpiyatta federasyonumuz on madalyayla ülkemizin şanlı bayrağını göndererek istiklal marşını kaldırdı. Bu başarılarıyla ülkemizin değil, sadece ülkemizin değil, Dünya Tekvando Federasyonu'nun takdirini kazanmıştır. O takdiri kazanmaya devam etmektedir.